Ajan Naghi bir daha bana sormadan bir yeri patlatmayı sakın ama sakın deneme. Canımıza mı kastın var seni?
Ama müthiş bir patlamaydı.
Neresi? Müthiş bir patlama der. Burası ne Ajan Naghi?
Yani kontrollüydü en azından.
Biz buradan kaçmaya çalışırken neden bizim etrafımıza hep yeni yeni yerler geliyor? Burası ne böyle?
Maravilhoso nessa terra. Bom dia. Bom dia. Bom dia.
Tamo junto.
Nunca imaginei que ia ser.
Ya ben anlamıyorum. Bunlar okyanusun ortasına böyle bir yeri ne zaman yaptılar?
Ne zaman yaptılar değil, gerçek plan de ben onu algılayamıyorum. Ajan Naghi, karşıda bir tane kapı var. O kapıya sen git, ben de aşağıya doğru gideyim. İkimiz de etrafa bakalım, unutma. Amacımız hızlı bir şekilde buradan kaçmak. Bir an önce bulduklarımız her şeyi Susan'a vermek. Hadi Ajan Naghi, karşıya gitmek senin görevin. Sen yaparsın, sen geçersin.
Tamam tamam tamam.
Sana güveniyorum. Hadi, hadi, hadi. Hop, işte benim yetiştirdi.
Hop! Aa!
Evet Ajan Naghi, bu şekilde.
Havada kaldım. Tamam.
Tamam, hadi başarabilirsin. Ben de buradan bir şekilde karşıya atlıyorum.
O.
Hop. Tamam mısın? İyi misin?
Başarılıyım, başarılıyım. Hiçbir sıkıntı.
Aa, bir saat.
Ajan K yanındaki şeyden öyle.
Ajan Naghi yanımda neden yine kanlı golem var? Ve neden bir soğutma sistemi bunu soğutuyor? Gerçekten anlayamıyorum. Aklım almıyor. Aşağıya inip bakış...
Ajan Ege bunlar ne kadar sıcak olabilir ki? Bunlar neden soğutuluyor?
Aa, bir dakika. Sıcak derken... Ajan Naghi, çabuk olduğum yere doğru bak.
Ne?
Baksana.
Neredesin?
Bunlar burada altın eritiyorlar lavın içinde.
Ne?
Hey, beni gör. Gördün mü? Altın eritiyorlar.
Evet görüyorum şu an.
Ortada obsidyen var.
Bir dakika. Diğer tarafta da altınla bir şey yapıyorlar.
Nasıl? İşlenmiş altın mı var diğer tarafta?
Altın işliyorlar galiba.
Ne alaka?
Bir saniye, kamerayla yaklaşacağım.
Al. Kamerayla yaklaşıyor. Bir saniye, kamera demişken bunu
Bir makine var. Kol gibi bir makine ve onları tek tek bir yere yerleştiriyor. Daha sonra onlar evet birleştiriliyor. Sonra altına dönüşüyor bunlar.
altına mı dönüşüyorlar? Ajan Naghi, ne kadar fotoğraf çekebiliyorsan çek. Hepsinin fotoğrafını çek. Bunların hepsini hepsini Susan'a göndermemiz gerekiyor.
Bunlardan fotoğraf çektim. Tamam dur. Lav makinesinden de çekelim. Tamam.
Bir aa, ne oluyor?
Aa! Aa!
Ajan Naghi basıldık.
Yukarıda dur. Bekle, biri bana doğru geliyor.
Sakin ol.
Biri bana doğru geliyor.
Sakin ol. Sıkıyorum ona.
Aa!
Aa, aşağı düştü.
Tamam ben de sıktım. Düşürdüm onu.
Bekle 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 bekle. Sakince yanına gideceğim. Sen kendini korumaya al.
Aa tamam. Yerde yatıyor, yerde yatıyor.
Nereden geldi görebildin mi?
Zararsız.
Ajan Naghi.
Karşı taraftan geldi. Burası, burayı raylı bir asansör sistemi döşemişler.
Neyle gel? Raylı bir asansör sistemi mi? Ne alaka?
Değişik.
Anlayamıyorum. Bir dakika.
Dur dur kapıya bakacağım bir saniye.
Adamın... Kapıya bak. Kapıda ne var?
Ajan K, burası okyanus.
Okyanus mu? Çok dikkatli ol. Çok dikkatli ol.
Ajan K, burada yapacağımız en ufak bir hata bizi okyanusun derinliklerine boğabilir.
Parçacıklar ısınıyor. Parçacıkları makine alıyor ve sonra onların hepsine altın yapıyor. Altınlar nereden geliyor ajan Naghi bu altın blokları? Bunlar nereden çıkıyor?
Hatırla, profesörlerin odasını hatırla. Profesörlerin odasındaki altın madeni.
Aa, evet.
Hani gizli yer, hatırladın mı? Bak şuradan altınlar lava dökülüyor.
E, hatırla.
Oradan da oraya geliyor.
O zaman bunları bu...
Burak abi, burada değişik şeyler dönüyor.
Nether'dan altınları getiriyorlar. Bunlar altın kaçakçılığı yapıyorlar. Bunlar başka bir şey yapıyorlar ajan Naghi. Bunu çözmemiz gerekiyor.
Bu ne böyle ya?
Ben, bence buluş... Ne, ne yapıyorsun?
Nereden geldi ya?
Ajan Naghi nereye gidiyorsun? Ajan Naghi ne saçmalıyorsun?
Ya şey, gelen o adam buradan geldi.
Bilmediği şey...
Burada kimse yok.
Ajan Naghi git orayı o zaman güzel bir şekilde incele. Ya şu gözlükten de lanet olsun, şu gözlüğü çıkartıyorum.
Ne böyle ya? Devreler var.
Heh.
Aa, burada kartlı bir oda var. Tamam.
Kartlı bir oda mı?
Tamam.
Ajan Naghi belki oradan kaçacağız.
Galiba bu taraftan gidersek bir kaçış yolu, bu, bu elektrik sistemi buldum. Elektrik devresi var burada.
Elektrik sistemi.
Çalıştırabilir miyim?
Bırak, bırak. Hayır, diğer taraftayım ben.
Lütfen Ajan K.
Hayır Ajan Naghi.
Lütfen Ajan K.
Ajan Naghi bilmediğin bir şey yapma.
Lütfen.
Belki elektrik değildir.
Ajan K lütfen. Çalıştırıyorum.
Elektrik değildir, yapma. Yapma Ajan Naghi. Fotoğrafı çek.
Ya kaçış için bir yolsa, o yüzden çalıştırıyorum.
Ya. Ne? Ne oldu ışıklar?
Işıklar devrede.
Ne oluyor la?
Aha. Aha.
Ajan Naghi?
Burada bir şeyler oluyor. Bir dakika.
Ajan Naghi havaya bakmak istemezsin Ajan Naghi. Bu ne? Görüyor musun?
Gördüm işte, onları söylüyorum sana. Bunlar asılmış kırmızı golemler.
Bunların ne işi var burada? Neden havada asılmış golem olur? Bunlar burada ne yapıyorlar? Ajan Naghi galiba burası bir üretimhane. Burası baksana bir fabrikanın içindeyiz. Ama kanlı golemler denilene göre hani Nether'da oluyordu? Acaba Nether'dan buraya golem getirip bunları bir savaş aleti olarak mı kullanacaklar? Her şey yapabilirler.
Ajan K, diğer tarafta portala benzer bir şey var.
Her şeyi bulmamız...
Yani portal gibi ama portal da değil gibi yani.
Neresi? Ajan Naghi nerede portal?
Ya işte bak, ve ben tam üstündeyim. Sağ tarafında işte, görmüyor musun duvarı? Baksana.
Bu duvar.
Duvarın hepsi şurada üretilen bu madde galiba obsidyen maddesi.
Aa, sen oraya bir geçti.
Daha önce görmüştük, hatırladın mı?
Hatırladım bak burada ne yazıyor? Yeni portal Doktor Hugo. Acaba bizim profesörün adı Hugo mu?
Doktor Hugo mu?
Ve bu portal açılmamış farkındaysan.
Bu kanlı golemler buraya bu portaldan gelmiş olabilirler. Ama portal nedense şu anda kapalı.
Kapalı, portal kapalı. Portalın kapalı olması bizim işimize geliyor Ajan Naghi. Açık olsaydı bir daha patlatmakla uğraşacaktık. Diğer kapılara bak. Diğer kapılara bak. Artık buradan kaçmamız gerekiyor.
Tamam, orada galiba bir kapı daha vardı.
Çekebildiğin kadar fotoğraf çek. Çekebildiğin kadar fotoğraf çek. Her tarafın fotoğraf çek. Kamera soğumadan burası o kadar sıcak ki kamera artık bana fotoğraf bile çekmiyor Ajan Naghi.
Tamam.
Daha ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Burada da bir tane kanlı golem var.
Şimdi Ajan K, burada bir kapı daha var ve bu da kart sistemiyle çalışıyor. Bu kapı neye benziyor biliyor musun?
Açamıyor musun? Hacklemeye çalış.
İlk girdiğimiz kapıyı hatırlıyor musun?
Ne ne?
Yukarıdaki kapılardan bir tanesinde.
Tamam çok güzel, hadi kapıyı hacklemeye çalış. Hadi bunu başarabilirsin Ajan Naghi.
E K K cihazını deniyorum. Bu yeni geliştirmiş olduğum bir cihaz. Yani patlamalar yaparken arada bunları da yapıyorum.
Sen süpersin.
Dur bakalım bunu.
Hadi başarabilirsin. Baş...
Hayır. Olmuyor. Olmuyor. Bu kapıyı ekleyemiyorum. Diğer kapıyı deneyeceğim.
Aj Ajan Naghi.
Evet.
Ajan Naghi şu an olduğum yerde bir oda daha var.
Aha.
Şifreli bir kapı var. Burayı açabilir misin? Bak.
Aa, bu da olmuyor. Bunlar neden eklenmiyor?
E, şurayı bir şey yapmaya çalışsam bir saniye.
Neredesin?
Şurayı bir e, silahla vursam. Hadi bakayım.
Nerede?
Aa, aa.
Nerede? Kapı nerede? Ben niye neden göremiyorum kapıyı?
Ajan Naghi arkada bir yerdeyim. Aşağıya gel istersen. Kapıları açamıyor musun?
Ha, gördüm seni.
Ajan Naghi gel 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 gel. Baksana burada bir tane şifreli bir kapı var.
Geldim.
Belki burayı hackleyebilirsin. Hadi dene.
Çekil çekil, eski yöntem.
Ha, ha. Ya ne eski yöntemi, ne yapıyorsun? Kapıyı açmayı da engelleyeceksin. Adam zamanımız yok diyorum. Çıkar laptopunu ve aç şurayı.
Ya belki işe yarar diye dedim.
Ya çıkar laptopunu hadi.
Tamam tamam peki.
Hadi ben etrafa bakıyorum.
Sakin ol, sakin ol.
Etrafta etrafta daha başka bir şeyler. E, Ajan Naghi burada patlayacak şeyler var. Boş bitkiler var.
Tamam. Doğum tarihin kaçtı?
Ajan Naghi doğum tarihimi bırak. Bu, bu telefon şifresi mi bu?
Tamam tamam.
Hadi. Açtın. Açtın. Helal olsun sana. Evet. Ne var bu odada? İki...
Ben yaptım.
Evet sen yaptın. Buradaki bilgisayarlara bak. Ajan Naghi. Burada bir tane kart var. Baksana. Bak burada.
Kart mı?
Evet.
Ka- kart!
Kart.
Kart! Evet.
Yukarıdaki evet evet. Kaçabiliriz.
Kaç, kaçmadan önce bir saniye. Burada bir kitap var.
Oku. Ne yazıyor içinde?
Ee, şey sen oku. Ben pek okumakla ilgilenmiyorum.
O zaman kart sen al. E, tamam o zaman. Testlerde elli sekizinci gün. Her şey kötüye gitmeye başladı. elli sekizinci gün mü Ajan Naghi? elli sekiz gündür mü bu test yapılıyor?
elli sekiz gün.
Nether portalları kendiliğinden genişlemeye başladı. Doktor Hugo bir çözüm yolu bulamazsa portallar rastgele yerlerde oluşmaya başlayacak ve dünyamızı büyük bir tehlike bekliyor olacak.
Ne?
Doktor Hugo. Portalın önünde Doktor Hugo yazıyordu Ajan Naghi. Bu işin başında Doktor Hugo diye bir adam var. Tek çözüm yolu bu portalların hepsinin kapatılması. Fakat bu işin başındaki insanlar daha fazla zengin olmak için buna izin vermiyorlar. Sana dedim, o, por, o Nether'lardan buraya altınlar getiriyorlar ve zengin olmaya çalışıyorlar. Sadece parayı önemsiyor bu insanlar. Baksana bak daha ne diyor.
Tamam peki çözüm olarak bir şey yazmış mı?
Portalların kapatılması diyor. Nether'dan getirdikleri altınları işleyip satıyorlar. Köylülerin korunması için geliştirdikleri demir askerler mutasyona uğrayıp saldırı makinesi haline geldiler. Baksana kanlı golemler köylüleri korumak için Nether'a götürülmüş. Köylüleri korurken bunlar Nether'da mutasyona uğramışlar Ajan Naghi. Kanlı golemleri Nether'dan dünyamıza getirip burada klonlamaya çalışıyorlar. Ne? Havada gördüğümüz golemler.
Nasıl ya?
Anlasana, onları burada üretiyorlar. Amaçları dünyayı yönetmek. Nether'da çalışmak için götürülen köylülerin mutasyona uğradığı haberlerini kendi aralarında konuşurken duydum.
Köylüler mi?
Köylüler, köylüler de mutasyona uğramış golemler gibi.
Hayır, hayır.
Nether'a gitme.
Köylüler mutasyona uğrayamaz.
Ajan Naghi burada bir tane jeneratör var. Baksana, bunu aşağıya indirip elektrik verse.
Tamam merak etme, data transferi yapıyorum. Fotoğraflarını çek. Ajanka fotoğraflarını çek.
What it's all about. Rise up now. If you never fall, You don't change at all. Cry out now. Have you given up? I will never stop, yeah.
Aa, basıldık.
Vaa!
Bir şey oluyor. Silah sesleri geliyor. Aj- Ajan Naghi.
Dur, görüyorum, aşağı iniyorlar.
Yukarıdan asansörle iniyorlar. Asansörle...
Bunlar nereden iniyor aşağı?
Ajan Naghi bilmiyorum nerede indiklerini de. Etrafımız sıkıştı.
Burası galiba mermi geçirmiyor. Tamam.
Burası mermi geçirmiyor ama etrafımız sıkışık Ajan Naghi. Aa,
Rise up now. If you never fall,
Ajan Naghi.
Mermi geçirmiyor olabilir ama.
Ajan Naghi kapıyı aç.
Ay kör oldum.
Kapıyı açıp buradan çıkmamız lazım. Burayı bize dar ederler. Hemen arkaya kaçacağız.
Hah.
Kapıyı aç sen.
Tamam.
Yine mi görev? Dur dur dur. Dur dur kaçıyorlar görüyorum. Kapıyı aç. Sağa doğru kaçmamız gerek. Kapıyı aç adam, kapıyı aç.
Bekle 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 bekle. Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Arkaya gel, arkaya gel.
Aa!
Arkaya gel. Gel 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 gel.
Tamam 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 tamam.
Gel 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 benimle birlikte.
Huh.
Gel gel beni takip et.
Nerede bunlar? Nereye gidiyorsun?
Gel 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 şunun üzeri.
Makinenin üstünden nereye zıplayacağım?
Hop. Gel şu, onları direkt indireceğiz Ajan Naghi. Onlar beklemeden onların yanında bitireceğiz.
Tamam tamam.
Gel. Neredeler?
Huh.
Neredeler neredeler? Gö- gördüm. Şurada bir saniye mermi.
Nerede?
Şurada. Şurada bak. Sıktığım yere doğru bak.
Lan şu kafası, tamam kafasını gördüm.
S- Goleme dikkat et.
Aa, lava çok yakın, çok sıcak burası.
Çok sıcak, bir dakika. Bir dakika sık. Sık sıkabildiğin kadar.
Aa, tamam sıkabiliyorum bir nebze de olsa.
Ajan Naghi sık.
Oh, daha yukarıya çıkma, görüyorlar.
Sık sık sık.
Aşağı düştüm.
Ajan Naghi. Ajan Naghi üstte.
Ajanka çok dikkat et.
Üste. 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 Profesör üstte.
Nasıl üstte? Üstte demek.
Profesörü gördüm. Profesör yukarıda. Profesör yukarıda. Profesör seni kurtarmaya geldik.
Aa dur bir dakika, camın arkasında görebiliyorum onu.
Merak etme. Hugo.
Gördüm.
Hugo sen sen seni kurtarmaya geldik. Bir dakika Ajan Naghi. Nerede bu adamlar?
Aa!
Adamlar nerede görebiliyor musun? Adamları göremiyorum. Aa gördüm.
Nerede bu?
Yukarıdan bizim az önce saklandığımız odanın oradalar.
Aa gördüm. Lan! Uh!
Çok dikkatli ol.
Mermimiz aşırı derecede az ve silahımız da çok az.
Bir saniye. Dikkat et. Dikkat et Ajan Naghi.
Ajanka ne yapacağız? Sıkıştık burada.
Sıkışmadık sıkışmadık, indireceğim onları. Bekle. Sa
Buradan oraya gitmenin hiçbir yolu yok mu yani?
Aa, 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 bir saniye bir saniye.
Bana bakıyor.
Tamam tamam. Ta, ta.
Profesör buradayız.
Profesörün yanına gideceksen yer ara. Sen profesörün yanına nasıl gid Nasıl gidebilirsin profesörün yanına?
Gördüm onu. Oh! Tamam.
Ha? Profesörün yanına... Bir saniye.
Yukarıya doğru çıkan bir merdiven var ama oraya çıkmadan önce bunları halletmemiz gerekiyor.
Dur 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 dur. Dur sen adamları oyala.
Ajanka neredesin?
Arkalıyorum. Adamları oyala. Arkalayacağım, arkadan indireceğim.
Tamam tamam tamam.
Sıkıyorum.
Aa!
Düştü. Bir tanesini düşürdüm. Diğeri de düştü. Diğeri de düştü. Diğeri de düştü. Diğeri de düştü.
İki kişi miydi?
İki kişilerdi galiba. İki kişilerdi. Bunlar yukarıda asansör geldi. Profesör. Ajanı nasıl çıkacağız? Hugo geliyor seni kurtarmaya.
Tamam tamam sıkıntı yok. Şu varillerden bir tanesini kırıp altımıza koy.
Bir dakika. Dur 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 dur. Köylü sesi var. Köylü sesi var. Bunların arkasında köylü sesi var.
Nerede ya?
Bir dakika orada bakacağız. Varil mi kır dedin sen bana? Varil mi kır?
E, evet evet.
Şunu kırmaya çalışıyorum. Bekle bekle bekle.
Hadi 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 hadi.
Tamam be adam bekle. Şu lazeri şuradan çıkarttım.
Tamam tamam.
Aldın mı?
Gel artık.
Koy şunu.
Gel buraya gel.
Koy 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 koy.
Buraya gel.
Önden gidiyorum.
İleri ileri ileri.
Önden gidiyorum. Arkana dikkat et. Doktor Hugo kurtaracağız seni.
Tamam. Tamam.
Bütün olayı bize anlatacaksın. Geliyoruz. Sen Doktor Hugo musun? Ha Doktor Hugo musun?
Tamam tamam işte geliyoruz seni kurtarmaya. Ajan Naghi hook at.
E, tamam bekle.
Hook at hook at. Onun yanına öyle gidebiliriz.
Bekle. Tamam tamam tamam. Nereye atacağım?
Hadi at ona at ona.
Tamam, buraya attım.
Hadi geliyor geliyor kurtaracak seni.
Geliyorum.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aa, gelemedim.
A Ajan Naghi.
Ya hook takıldı.
Ajan Naghi hook'u bırak. Adam kapıyı kapattı önümüze. Bir şalter çekti.
Ne demek? Nasıl kapattı?
Kapattı gitti. Niye böyle bir şey yapıyor bu? Kurtarmamızı istemiyor mu kendisine?
Woo! Bur- buradan geçiş yok mu yani? Ben boşuna mı geldim buraya?
Ya boşuna mı bırak? Adam nereye gitti? Kırılmıyor değil mi? Hiçbir şekilde kıramıyorsun.
Hiçbir şekilde. Lan buraya gel profesör.
Ajan Naghi bak onlar bu asansörden gelmiş. Yukarıda bir kapı gibi bir şey var. Hook'unu oraya atıp baksana. Belki oradan kaçabiliriz.
Bekle.
Hadi.
Bekle bekle. O tut tut tutmuyor.
Hadi yap, başarabilirsin. Tuturursun. Hadi Ajan Naghi.
Bekle, hop.
Hop. Görüyor musun? Kapı...
Burada kapı kapı var ama açılmıyor ki, bu kapının bu taraftan açılışı yok.
Ne? Aç. Ajan Naghi yavaşça aşağı doğru gelmeye çalış. Lütfen tek parça gel, tamam mı? Tek parça.
Yahu ben bununla nasıl aşağı ineyim? Dur.
Başka bir yere atacaksın.
Bir saniye.
Başka bir yere. Hadi başarabilirsin.
Ya bu biraz daha beni yukarı çek. Hah, hah, tamam.
Hadi. E, lan beni çek. Hayır hayır bir dakika bir dakika. Ajan Naghi ne yapıyorsun? Beni niye yukarı...
Bu da bir başarıdır.
Ya Ajan Naghi.
Bu da bir başarıdır. Tamam, sakin ol.
Ha, buradan mı çıkacağız? Ha?
Bilmiyorum. Bunlar galiba bu şekilde aşağı indi ama buranın çıkışı yok.
Yok o zaman şu tuşa bir daha bas. Tamam.
O
Hiç değilse iyi güzel bizi aşağıda indiriyor, yukarıda çıkartıyormuş Ajan Naghi. Baksana şurada iki tane kol var. Burada başka şeyler daha var. Acaba şu kartı alıp diğer yere mi gitsek ya da şuradan köylüleri kurtarmak için bir şey mi yapsak? Ne yapalım?
köylüler olduğundan emin misin?
Sesi duymuyor musun? Gel dinle. Dinle. Bak. Yo ses yok. Aa bak var işte buradalar.
Ah, evet.
Şu hookları bir bırakalım. Ee, bunları buradan çıkarmanın bir yolunu arayalım. Keşke profesörün fotoğrafını çekebilseydik. Acaba nereye gitti? Onun yanına nasıl gidebiliriz? Şunu şöyle açsam.
Ajan K, bu adam sürekli kaçacaksa biz onu nasıl bulmayı planlıyoruz acaba?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Şurada bulduğum bütün şalterlerin hepsini çekiyorum ki belki bir kapı onu aç. Bak belki devrede tamam.
Jeneratör. Sen şalterleri mi çektin Ajan K, ne yapıyorsun?
Ee, be- belki onun yanındaki camlar açılır diye.
Oo!
Ajanda gibi şurada bir patlama oldu. Bu ne? Bir şey, bir şey dönüyor.
Özkan şimdi. Bu ne?
Oh, bu ne?
O!
Yanımdaki camlar... Bu ne Ajan Naghi?
Yine mi bir şey indirdin? Lan diğer tarafta da oldu.
Az önce... Ajan Naghi dinle beni. Defterin içinde yazan köylüler burada. Arkamızda gelen köylü sesleri onların sesiymiş. Bu köylüler mutasyona uğramış. Baksana şunlara. Ajan Naghi.
Ajan K, bunların suratı neden böyle?
Galiba Nether'da mutasyona sadece golemler değil.
Yüzlerini görüyor musun bunların? Ajan K!
İyi bak iyi bak. Ne oldu? Ne oldu?
Az önceki portal aktifleşmiş.
Aj- No. Nasıl? Hayır.
Sen
Hayır. Hayır hayır ben yapmamışımdır. Ben yapmamışımdır.
nasıl kapatacağız?
Nasıl kapatacağım hakkında hiçbir bilgim yok Ajan Naghi. Etrafa iyi bak. Etraf... Bak belki şunları kullansak ya da ya da bir dakika bir dakika. Şu içeridekileri kullansak bak. Şu kapıyı hacklemiştin ya.
Şuraya, şuraya dikkat et, şuraya dikkat et. Tamam bekle. Şimdi ne diyor?
Hadi.
Bin derece yüksek ısı.
Isı, ısı diyor.
Bir tık uzaklaşmamız gerek olabilir.
Kol diyor. Kolu diyor. İndir diyor.
Kol indir.
Kolu in, indirsek ne olur? Ne oluyor? Bu mu geliyor? Bir indir. İndir. İndir adam, indirsene.
Ne oluyor?
Hiçbir şey olmuyor.
Aa, dur. Bak şimdi bunu çevireceğim. Yukarıya bak, dişlilere bak. Tamam mı?
Diş. Aa, evet fark etti.
Gördün mü? Dişliler çevriliyor.
Evet evet bir çevir. Orada bir tanesi eksik.
Tamam, burası fabrika olduğuna göre burada herhalde vardır malzemeleri.
Parça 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 parça.
Parça ara, parça ara.
Parça ara çabuk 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 çabuk. Etrafa bakıyorum. Burada yok parça.
Lan.
Burada bir şey var. Ne diyor? Döküm itiş makinesi. Aa.
Neredesin?
Ya, işlenme çıkış alanı. Şunu şöyle çevirsem ne çıkacak? Belki bunun içinden bir şey çıkar.
İşlenme çıkış alanı. Dur. Bir dakika bekle. Eğer burada, eğer bunları üretiyorlarsa tamam, çıkış alanı burası olabilir.
He.
E, ama bunları işlememiz gerekiyor.
Ama nerede? Nasıl işleyeceğiz?
Döküm itiş alanı. Ha, tamam. Bir şeyi ittiriyorsun şu anda.
Ne oldu?
Galiba demir kalıplarına doğru ham madde ilerletiyorsun. Tamam.
Emin misin?
Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Dene.
Deniyorum dedi. Aa, rüzgar mı üflüyor?
Aynı şekilde, aynı şekilde. Tamam.
Tamam, rüzgar üflediğini görüyorum.
Galiba, bekle yardım edeyim.
Rüzgar üflüyor, rüzgar üflüyor.
Aynı anda.
Tamam hadi sen de çevir, sen de çevir. Çevir, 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 çevir.
Tamam, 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 tamam.
Bir şey geliyor mu alttan? Alt, altını istersen diğer tarafı ben çevireyim.
Bilmiyorum ki. Çevir, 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 çevir.
Hiçbir...
Tersine çevir.
Hayır. Ters. Aa geldi.
Ah, geldi.
Geldi, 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 geldi.
Tamam, tamam.
Geldi. Pa tamam. Ne?
Parçalar geldi.
Nasıl yapacağız şimdi?
Bunları yukarıya asmamız gerek galiba. Bir saniye, benim beni bekle. Yukarı çıkıyorum.
Hadi. Çık. Yaparsın, başarısı.
Sen diğer tarafa git. Sen diğer tarafa git.
Tamam, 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 tamam.
Hop.
Diğer tarafa gittim.
Tamam.
Sen dediğin zaman oradaki kolu indireceğim.
Bakalım. Evet. M L bir halat sistemi. Tamam.
Tam.
Bunu buraya takmam gerekiyor. Hazır mısın? Taktım.
Diğeri de ta tamam.
Tamam.
Ben şimdi kolu çeviriyorum. Çeviriyorum.
İndir, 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 indir.
İnmiyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Orada kal. Orada kal.
Ne demek? Tersine çevir.
Aa dur dur. Tersine çeviriyormuşum. Tamam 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 tamam.
Tersine çevir. Evet.
Halat çalışmaya başladı. Oluyor mu ajanda? İniyor mu aşağıya?
Tamam, aşağı indim ben de. Tamam, evet, evet, evet.
Geldi mi? Geldi mi? Geldi mi? E?
Evet, indi.
E? Ne? Kapsül konumu onaylandı.
Kapsül konumu onaylan. Huh!
Elektrik. Elektrik.
Tamam, biz bir şey elektrik verdik.
Yerdeki kablo parçalarını topla.
Aa, tamam.
Elektriği birleştirmemiz gerekiyor. Elektrik gitmiyor şu anda.
Tamam, tamam ama nereye?
Şunları işte birleştir.
Aa, buraya gitmesi gerek.
Evet, baksana adam şurayı son bir tane kaldı. Son bir.
Tamam, son.
Bas.
Hop.
Bas. Enerji bağlantısı kuru.
Enerji bağlantısı kuruldu.
Ne oluyor? Ajan Naghi.
B dört açılıyor mu?
Ajan Naghi biz portalı kapatmaya çalışırken bu ne böyle?
B dört ne?
B dört nereden çıktı Ajan Naghi? Burası bir labirent. Buranın içinde bir şey var.
Ajanka, buradan asla çıkamayacağız galiba.
Ajan Naghi kapıyı açmaya çalış. Büyük ihtimal çıkış anahtarımız burada veya bir şey burayı koruyor.
Kapı, bu kapı.
Çok önemli ki lazerler koruyor. Hadi.
Bekle, bununla deneyeceğim.
Hadi dene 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 sisteme girebiliyor musun?
Evet, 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 evet. Bu kapının ismi listede yok. Ajanka, burayı açamıyorum.
Burası tabii ki de gizli. Baksana.
Açamıyorum. Hiçbir şekilde açamıyorum. Ajanka, bu kapı yok.
Oh! Ajan Naghi, Ajan Naghi dur.
Lan! Aa!
Dur dur dur, dur. Saklan, siper al. Siper al.
Nereden geliyorlar?
Bilmiyorum.
Nereye doğru siper alayım?
Bilmiyorum.
Yönüne...
Bir gel.
Aa!
Dur. İyi misin? Ajan Naghi ses ver. Ajan Naghi ses ver.
İyi olup olmadığımı da bilmiyorum çünkü körüm şu an.
Dur. Çok dikkatli ol. Ben gördüm bir tanesini. Girdiğimiz camlı odanın içinde. Camlı oda.
Dur bekle.
Ajan Naghi. Hiç flash'ın da yok, smoke'un da yok değil mi Ajan Naghi?
Evet, hiçbir şeyim yok, hiçbir şeyim yok.
Silahlarda mermiler suyunu çekiyor Ajan Naghi. Şuradan sıkıyorum.
Ama şanslıyım, yanımda sen varsın. Yani değil mi? Umarım.
Umarım Ajan Naghi. Bekle, şunu düşürmeye çalışıyorum.
Nerede bunlar? Oo!
Direkt önümüzde.
Tamam, ben diğer tarafa doğru bakıyorum.
Çok dikkatli ol, çok dikkatli ol, çok dikkatli ol.
Diğer taraftan. O.
Oo, yanlışlıkla goleme sıktım. Ama Allah'tan dolmuşlardı.
Doğru düzgün nişan alamıyorum ki. Aynı anda çıkalım.
Sen, sen sakin.
Tamam mı?
Bekle bekle bekle.
Ben seni koruyacağım.
Tamam, bir tanesi düşürdüm. Bir tanesi düştü. Bir tanesi düştü.
Düşürdü mü? Nerede?
Bir tanesi düştü. Bir tanesi düştü.
Oh!
Aşağı düştü. Bir tanesi mekanizmada gitti. Mekanizmanın içine gitti. Büyük ihtimal parçalanmıştı diye düşünüyorum. Diğerlerini ar- Diğeri de, diğeri de şurada.
Tamam, tamam.
Sıktığım tarafa bak Ajan Naghi.
Hepsi senin tarafında. Oo!
Bak da zorlanıyorum Ajan Naghi, bekle. Gördüm bir tanesini.
Aha, bir tanesini vurdum.
Dur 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 dur. Düş.
İndi mi? Bakayım.
Dur.
İnmemiş, inmemiş.
Aa, önüme bir tane flash attı. Oo. Ajan Naghi duyamıyorum seni.
Hayır.
Duyamıyorum. Ah, tamam.
Buradayım, buradayım, buradayım. Sesime doğru gel. Tamam, tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Tamam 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 tamam. tamam. Sakin ol. Şuradan sıkıyor.
O, o bir yerden sıkıyor. Yukarıdan mı?
Arkada, arkada ve sağda. Çabuk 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 şunu. Ah, bir tanesi daha düştü.
Dur, hemen.
Sadece arkadaki kaldı. Bekle Ajan Naghi. Bekle bekle bekle.
Oo, vurdum onu.
Vurdun mu?
Düş.
Düştü mü? Düştü mü Ajan Naghi?
Evet.
Düştü mü? Çok iyi.
Düşmedi, düşmedi, bana bakıyor.
Düşmedi mi? Bekle bekle.
Düşmedi, bana bakıyor hala.
Bekle bekle bekle, sakin kal. Ajan Naghi oyalı onu, duyuyor musun beni? Alo Ajan Naghi, sesim geliyor mu telsizden?
Lan. Tamam, tamam, geliyor.
Ajan Naghi.
Geliyor, geliyor, buradasın, tamam.
Ajan Naghi. Bekle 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 bekle. Onun üstüne kafasını sıkacağım direkt pompalıyla.
Tamam.
Çok rahat ol, sıksın.
Oh.
Oyalı onu.
Sakince ona doğru yaklaşıyorum, tamam mı?
Duyuyor musun beni?
Ben, bana bakıyor, bana bakıyor.
Sen yaklaşma.
Oyalıyorum onu.
Ajan Naghi bekle. Şimdi kafasına indireceğim silahı. Şimdi üç, iki, bir ve...
Tamam, tamam, görüyorum seni. Hadi!
Güle güle seni pislik herif. Tamamdır, kafasına yedi, indi.
İndirdin mi? İndirdin mi?
Tek bir mermiye gitti Ajan Naghi.
Oh.
Şimdi o şifreli kapıyı tekrardan aç ve o jeneratörü devreye sokmamız gerekiyor. Hadi Ajan Naghi.